Bu nedir lan? Neye yarar ki? Bu kapılarımızı, mapılarımızı biz kendi emeklerimizle yaptık. Esnaf 30'ar milyon, 20'şer milyon para verdi. Kendi emeklerimizle burada fayansını yaptık. Efendime söyleyeyim, musluklarını dağıttık. Kim sıcacak içine? Yarın bir gün senin işçilerin çalıştığı zaman nereye gelip de tuvaletlerini yapacaklar? Lan benimle eğlenir misin? Ula ağa pokulun üstüne pokulur mu lan? Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açıkça söyleyelim biz bunu. Saat başı, yarım saatte bir tuvalete gelenler var ya. Müşteri geliyor, lav Ne diyeceğim? Git belediyenin önüne mi tuvaletimi yap diyeceğiz? Götürme diyor ya! Artık böyle diyeceğiz o zaman. Müşteri bize ya. sorduğu zaman, kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş, belediye başkanımız yıktı da, belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz. Söreldin ulan! Hemen terk et torpağımı! Pişti öyle! Yalanım yok. Bütün işler bu minval üzere olmuştur hekim bey. Mahoa ölmüştür. O ölmüştür, başka ağa gelmiştir köyümüzün başına. Haber almışım, herkes maho ağayı arar olmuştur. Bu işin sonu neye varır, ben bilmiyorum. Sen devletsin, sen bilirsin. Gayrı hükmü sen ver kurban. Suç kimdi?